Bölümünü çekiyoruz. Gerçekten ikinci bölümünü çekiyoruz. Yine yanında kim var sizce?
Herkese merhaba arkadaşlar, Umut Artış kanalıma hoş geldiniz.
Umut Artış var arkadaşlar.
Evet.
Ben de Umut sen de konuğunu söyle. Konuğun kim?
Işıklayayım.
YouTube Prensesi.
Her şey hayatımı bilensiz.
Evet arkadaşlar, bugün daha bombastik geldik. Daha mutluyuz, daha heyecanlıyız. Çünkü geçen bölüm birazcık soluk geçti yani. Çok soluk değil ama bu sefer daha iyiyiz.
Evet.
Arkadaşlar durun, dünyamı görmeyin arkadaşlar. Dünyalarımı görmeyin. <laughs> Arkadaşlar dünyamı nor görmeyin. Görmesini arkadaşlar neden dünyamı görmemesini istedim? Çünkü saçma sapan dünyalarım var.
Arkadaşlar neden sesini kıstık? Çünkü ses olunca oyunun sesinde telif hakkı atıyorlar.
Evet arkadaşlar, telif hakkı atmışlar benim birinci bölüm videoma. Sonra ben de ikinci bölüm yazmıştım. Onu sildim, birinci bölüm yaptım. Silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ne alaka telif hakkı ya?
Vallahi ben silmiyorum karıyı.
O yüzden Umut'a telif hakkından bilgi edinin diye mesaj geliyor.
Evet.
Neyse arkadaşlar, zaman yemeyelim. Ben Minecraft'a girince açarım.
Gireyim mi ben?
Gir gir. Ben de sonra açarım. Arkadaşlar yap olmuyor. <laughs> Heh.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen girdik. Biz de açtık. Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz gördüğünüz üzere. En son Creeper patlamıştı.
Geçen video.
O videomu da izlemediyseniz koşun koşun gelin gidin izleyin diyorum size. Diyeyim yani.
Vallahi az daha düşüyordum.
Arkadaşlar o videomu da bombastik, bu daha güzel olacak sanki.
Ya canım yarım
Yemek ye, ekmek. Ekmek gel atayım sana. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki o kadar 32 tane ekmeğin var. Çocuğa niye bir tane vermiyorsun? Arkadaşlar gelmiyor. Çağırdığım yere gelmiyor.
ya sen neredesin be?
Sonra yarım kalbi var. Şimdi bir yerden, aha bak oradayım. Bir yerden düşse ölecek. Ölecek yani. Ben de ışınlamaktan sıkıldım. Ne yapalım yani?
Ya.
Gel Umut.
Ya bir kez ışınladım, ben de ışınlamaktan yoruldum.
Evet, bir kere bir kere Umut. Onu ışınlamak için ne kadar uğraştım. Al 6 tane attım arkadaşlar. Onu yesin yesin dursun gerçekten.
Nam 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 nam.
Şimdi arkadaşlar ne yapmayı düşünüyorum? Golemi öldürmeyi düşünüyorum.
Ben de seni öldürmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar o golemi öldürdükten sonra ne olacak? Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak ama bari golemden yana sıkıntım yok.
Ben de burada kuzen.
Umut! Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar koşmam lazım.
Neredesin?
Ama sen goleme karışma. Öleceksin şimdi.
Hayırdır lan?
Arkadaşlar koşarken envanterimi açamıyorum.
Ama ölmedim.
Ya Umut gerizekalı. Arkadaşlar bak sonra diyorsun ki küfür etme videoda.
Ya tam gel. Aa, evde doğdum. Oo. Kaliteli.
Golem benim peşimden koşmuyormuş. Ben onu şimdi daha yeni anladım.
Dur şimdi ben onu döveceğim.
Arkadaşlar bekleyin hemen 2 dakika ben şu golem için.
Ya dur ya, ben dövmek istiyorum.
Aga be arkadaşlar kovalıyor.
Ya neredesin sen?
Hızlı hızlı koşacağım arkadaşlar. Sonra bir yerde duracağım. Golem gelmeden blok koyup çıkacağım ve.
De ben onu döverim.
Arkadaşlar gel. Aa, evet arkadaşlar en mantıklısı ne biliyor musunuz? Eve girmek.
Beni salmak. Beni salmak.
Arkadaşlar giremiyorum. Golem gelecek ve beni öldürecek.
Golem gördüm lan.
Umut şimdi bir daha öleceksin.
Niye öleyim lan? Bu mala ben. Creeper'ı öldürmüş adamım ben.
Gel gel. Gel koçum.
Sana gelir zaten.
Umut sen onu öldür arkadan. Gelsin bana.
Lan oğlum bu mal ya.
Umut camıma gelmeye çalışıyor.
Öldürdüm. Demirleri kaptım. Yok kapamadım. Gelmiyor bana. Bu demirler gelmiyor.
Bana geldi. Arkadaşlar bana geldi çünkü bana. Sahibine geliyor demirler.
<laughs>
Hı. Arkadaşlar şöyle agabe diyerek ölen bir sürü şeyim vardı.
Maden buldum.
Arkadaşlar şimdi ne yapmayı düşünüyoruz? Ev yapmayı düşünüyoruz. Gerçekten.
Hayır, ağaç kesmeyi düşünüyoruz.
Tamam git ağaç kes o zaman. Evet arkadaşlar lafı söyledim. Umut de ağaç kes gerçekten Umut.
Ben kestim lan.
Arkadaşlar yavru falan. Arkadaşlar ağaç kesiyor. Umut bir sürü kesecek de zaten.
Ya yağmur başlayacak.
Yağmur yağıyor. Arkadaşlar hemen size nasıl günün yağmurunu düzelttiğini ve günün aydınlattığımı veya gece yaptığımı.
Eğer diğer bölümü istemediyseniz burada öğrenir.
Evet arkadaşlar diğer bölümü izleyin.
Aa! Örümcek! Hayır lan. Hayır sen kime karışıyorsun? Ya vuramıyorum da. Lan oyun baktı.
Arkadaşlar yağmuru düzelttiğim için olabilir mi? Evet arkadaşlar bakın nasıl hemen düzeltti.
Lan kim vuruyor bana?
Arkadaşlar. Var mı? Ben de şimdi yemekleri pişireceğim. Bir sürü etimiz var zaten biliyorsunuz. Hiç dememe gerek yok. Bin bir farklı etimiz var.
Ya bana birisi vuruyor, öldüm ya.
Örümcektir. Arkadaşlar bin bir farklı etimiz var.
Örümcek uzaktaydı, gözümün önündeydi.
Ne ararsanız var diyebilirim yani şu an.
Bu ne lan?
Şimdi bir tane kömür koyacağım ve bütün etlerimi pişireceğim.
Çiçi.
Arkadaşlar yavaş yavaş hepsi pişiyor burada.
Aha orman gördüm.
<clears throat> Koş.
Ormana gidiyorum ben.
Umut iki steak toplasan yeter ablacığım.
İkisi tek mi oha?
Evet arkadaşlar. Benimki 5 dakika oldu. Seninki kaç dakika? <clears throat> Aynı oley.
5.
Bu sefer hiç önce o çıkacak sonra ben çıkacağım şey olmayacak.
5 dakika kaç saniye? 31.
31, 32 oldu.
40.
Oo, Umut Bey önden gidiyor.
Sever. Benim.
Evet arkadaşlar bu sefer önder.
Benim. Aa!
Geçen sefer de ben öndeyim. 21 dakika olmuştu. Bu da o şimdi 20 dakika ama. Arkadaşlar pişmiş.
Arkadaşlar çok konuşmayacağız. Hatta konuşacağız. Çok konuşmayacağız. Canı sıkılır. Biliyorum onu. Bazı YouTuber'lar istiyorum hiç konuşmuyorlar, canım sıkılıyor.
Evet ya benim de böyle konuşacaksın videonda.
Evet. Çok konuşacaksın. Şomaslı olacaksın.
Arkadaşlar o değil de benim de sınıfımdan, arkadaşlarımdan kimse izlemesini istemiyorum. O yüzden kimseye söylemiyorum.
Ben herkese söyledim valla.
Arkadaşlar ben istemiyorum çünkü daha
Bir tane arkadaşım gitmiş bir tane kıza söylemiş.
herkes birbirine yayıyor.
Evet ya.
Ben istemiyorum şahsen.
Ben de daha söylemeyeceğim. Kızların istemesini istemiyorum.
Ya sıkıntı yok bence.
Bana göre var.
Umut'cum sana göre de yok, bana göre de yok.
Aa, sen yüzünden ağaç gitti.
<laughs> Arkadaşlar bakın ne güzel yanıyor, görüyorsunuz değil mi?
Sabah oldu.
Aa, bana kim vuruyor?
<laughs>
Arkadaşlar Umut vuruyor sandım.
Ben niye vurdum? Ben ağaç kesiyorum ya.
Gerçekten Umut'un günahını aldık.
Evet. Günahımı aldım. Doğum günü hediyemde hiçbir şey istemem.
<laughs>
Ha.
Arkadaşlar birilerini öldürmek istiyorum. Birilerini öldürmek istiyorum. Birilerini. Şimdi arkadaşlar ne yapmayı planlıyorum? Ev. Ama Umut'un ilk önce ağaç toplaması gerekiyor. Ben de ev arazisi bulmaya çalışacağım.
Tamam. Köyün yakınlarına yapak. Köyün içinde olmasın da. Köye yakın olsun. Gel.
Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz. Ta bilmem bilmem nerelere.
Ay benim telefon sıcaklamış. Dur kılıfını çıkartayım. 20 dakika olması lazım. Daha 7. dakikadayız.
Evet arkadaşlar belki 15'te kapatırız. Belki 20'de. Arkadaşlar sizce 20 dakika biraz fazla mı?
Arkadaşlar.
15'e mi indirelim? Sizce ne diyorsunuz?
Yani. Bilmiyorum.
Belki 25 yaparız arkadaşlar. Uzatmayı da düşünüyoruz.
Yani 20 dakika çok çabuk geliyor. O yüzden hemen çekiyorum.
Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz?
Aa, koyun buldum desene.
Bombastik bir şey düşünüyorum arkadaşlar.
Koyun buldum.
Bence burası iyi değil mi arkadaşlar?
Ya vuramıyorum koyunu ha.
Ay, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sizce burası nasıl? İyi değil mi arkadaşlar? Ağaç da var hem de köyün yakını.
Aa, olur olur.
Ama köye çok... Arkadaşlar zaten eğer ister... Arkadaşlar isterseniz buradan taşınabilir.
Evet, yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar sizce buradan taşınalım yoksa burada mı kalalım? Bence kalabiliriz. Yani bence taşınalım veya kalabiliriz yazabilirsiniz.
Domuz. Koca kafalı domuz. Koca kafalı ya.
Arkadaşlar bugün planladığımız bir sürü şey vardı. Minecraft açıldı. Biz planlarımız uçtu. Dedim bir video çekelim. Umut dedi ki ne kadar iyi bir fikir Ayşe abla bu. Hemen çekelim. Biz de çekmeye gidiyorduk.
Akşamki videolar çok. <laughs>
Arkadaşlar bana Umut'a bir tane kişi kanalı sil yazmış.
Evet.
Arkadaşlar yani o yazan kişiye sesleniyorum. Herkese demiyorum ama yani sana ne Umut'un kanalından? O yazan kişiye söylüyorum. Yanlış anlamayın. Sana ne yani Umut'un kanalından? Yani sana ne? Yani sen kendi işine baksana. Yani sana ne?
Çocuğun da kanalı.
Yani arkadaşlar sınıfta sil falan yazmış.
Evet. Benim kanalı kaç tam hatırlamıyorum.
Arkadaşlar size ne yani Umut'un kanalından?
Ama az.
Beğenirsiniz, izlersiniz, kalp bırakırsınız, gidersiniz. Ama hani boş boş şeyler yazmayın. Onun yerine iyi bir şey yazıp kalp alabiliriz mesela Umut'tan.
Yani.
Arkadaşlar iyi yazanlar da var. Onlara zaten Umut çok teşekkür ediyor.
Evet, kalp atıyorum.
Evet ben de atıyorum gördüğüm zaman. Normalde
Bu ne be?
Umut olarak yapabilirim. Bayağı çok derin oldu. Arkadaşlar ben diyorum ki birazcık da ben ağaç kestim zaten görüyorsunuz.
62 tane odunum var.
Arkadaşlar şu an çok kötü bir ev yapacağım.
<laughs>
Ama söz veriyorum mükemmel ev yapacağım ama burada değil. Çünkü burası zaten çok kötü bir ev. Düzlük çok az. Düzlük sayısı. Arkadaşlar şimdi bunları koyacağız ve çok güzel kutu bir ev yapacağız. Kare yapacağız. Hiç özenmeyeceğim. Normal bildiğiniz ev işte yani. Ne bekliyorsunuz ki normal bir evden? Ben şahsen böyle özenmediğim evlerden hiçbir şey beklemiyorum.
Arkadaşlar bazıları bana kanalı böyle durdurmaya çalışıyor ama ben asla durmam.
Arkadaşlar sizce fazla mı video atıyoruz?
Yani günlük
Arkadaşlar bence hiçbir sorun olmaz. Değil mi arkadaşlar? Hadi bir katkı.
yani ben şey kapattım mı videolar sizi rahatsız etmez.
Evet arkadaşlar istiyorsanız hani çok video atıyorsun falan abonelikten öyle çıkmayın. Bildirimleri kapatın ama yok ideal video atıyorsunuz. Çok eğlenceli diyenler. Hatta arkadaşlar eğer bu videomuzu beğeniyorsanız kalp bırakın yorumlara.
Arkadaşlar bazıları böyle bir videoda böyle bir şey olsun gıcık kapçıkları ya bu dilimden ya kapacağı bir şey işte. Ha olsun hemen abonelikten çıkıyorlar ya.
Evet arkadaşlar hani yazabilirsiniz ne şeyimize.
180
Arkadaşlar küfür yazmayın. Ne yapıyorsanız bir de kötü söz yazmayın. Yani hiç öyle yapacağınızda abonelikten çıkın daha iyi. Boş şeyler yazacağınıza.
birisi bana böyle küfür falan yazıyordu. Karşılığını verdik.
Arkadaşlar ya Umut yapma. Dur Umut yapma bak.
<laughs> Tamam.
Sarsılıyor Minecraft. Arkadaşlar 1 dakika 18 12 dakika boyunca boş yaptık, evet.
Evet. Evet, boş yapabiliriz. Ama şöyle yapabiliriz.
Olsun arkadaşlar, gıcık kapıp çıkmanızdan daha kötü yani. Bizi daha çok kırar.
Bir şey söyleyeceğim, ben ağaç bulamıyorum.
Burada bir sürü ağaç var Umut, benim evimin yanında.
Telefonum sıcacık oldu ya.
Umut yanıma ışınlıyorum şimdi arkadaşlar.
Soğutayım. Soğutayım.
Umut yanıma ışınlıyorum arkadaşlar.
Işınlama.
Burada bir sürü ağaç var Umut. Umut bir sürü ağaç var ablacığım. Umut aldığın ağaçları geri dik, tamam mı buraya?
Lan simsiyah yer.
Umut tamam aldın. Umut vurma. Aldığın ağaçları tekrar. Umut'a ne oluyor?
Lan hiçbir şey göremiyorum.
Umut vurma.
Kör oldum. Kör oldum.
<gasps>
Kör oldum.
Arkadaşlar lütfen Umut'un kanalından da izleyin. Benim kanalımdan Umut'un... Ah.
Aa, kör oldum bu ne?
Arkadaşlar benim kanalımdan Umut'un ne yaptığını izleyin Allah aşkına.
Kör oldum.
Umut ne yapıyorsun ablacığım?
Aa, kör oldum. Hiçbir şey göremiyorum ha. Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun ya? Yüzün gözükmüyor.
Yüzüm.
Lan nasıl uçtun?
Arkadaşlar.
Aa! Ha, tamam görüyorum artık.
<laughs> Hadi Umut git ağaç kes.
Arkadaşlar yorumlardan Ayşe kanalından görebilirsiniz.
Evet ne olduğunu Umut'un kanalında Umut'un siyahlığını görebilirsiniz. Umut kahverengi ağaç kes birazcık, sonra beyaz kesersin.
Yok ya, bundan keseceğim ben.
Hadi hadi.
Ya daha kesmesem telefonum sıcacık oldu da.
Ne alaka telefonla?
Ya toz olacak telefonum. Kızıyor bana, daha kullanma diyor.
Hayır arkadaşlar öyle bir şey yok. Şu an çok boş yapıyor Umut. Değil mi Umut?
Kızar telefonum ama.
Umut sadece 14 dakika boyunca boş yapıyor. Başlığı bu koymayacağım ama çünkü başlık bu değil. Gerçeği bu değil arkadaşlar. Arkadaşlar eğlenmiyor musunuz? Bir şeyler yazın yorumlara.
Ayşe ablamın kanalında tek benim yorumum var yani.
Arkadaşlar gerçekten evet eğleniyoruz diyenler de bir kalp bıraksın. Hayır eğlenmiyoruz, başka bir yer çekin diyenler atın yorumlara.
Ben aslında hangi oyun oynamamızı yazın. Hangi oyun?
Evet hangi istiyorsanız hangi oyunu oynamamızı.
Roblox'u bu ara atmıyoruz.
Evet arkadaşlar bence ama atar, yani atarız belki.
Ama atarız.
<laughs> Umut gelsen şu kasklarını giy. Sana kask yapmıştım ama var mı?
Aa! Gözüm parladı.
Arkadaşlar şimdi bu kömürler çok az var. Evet farkındayız. Kapı da yapmadım.
Karan. Kör oldum.
Kapı.
Kör oldum.
Arkadaşlar kapıya hiçbir şey kalmadı. Umut çabuk bana ağaç getirmen lazım. Hiçbir şey yapamıyorum.
Kör oldum, beni çağırsana.
Arkadaşlar yine Umut kör oldu.
Kör oldum. Kör oldum. Aa, ışık.
Aa!
Evet arkadaşlar, Umut'u kurtardım.
Sağ ol. Atayım mı?
Hadi at at at, evet evet çabuk. Hiçbir şey yapamaz oldum ya.
64 34 bir tane de bu var.
Aferin aferin aferin. Bir tane ama, bir tane değil mi?
Papato papato. Papato yerim papato.
Yeter arkadaşlar. Çok şeyini çıkartmayalım ağzını siz kokusunu. Neyin kokusunu ama anladınız zaten siz.
Papato yiyin papato.
Arkadaşlar şimdi ben bunları koyuyorum ama şimdi yoruma ne biçim ev ne biçim ev yapıyorsun falan yazmayın arkadaşlar. Çünkü taşınabilir. Aslında ben bunu iki katlı yapmayı düşünüyordum ama bir katlı da yeter.
Koyun. Bak döverim seni.
Çünkü evimiz çok büyük oldu.
Koyun döverim bak.
Arkadaşlar bir dahaki evimiz daha güzel olur, merak etmeyin.
Arkadaşlar size bir tane anımı anlatayım mı? Şimdi bir kez Ayşe ablamla ikimiz yine Minecraft'a bağlanmıştık. Murat abim gizli gizli girmiş. Böyle hile atıyor falan filan. Sonra yaratıcı yaptı kendisi. Havaya uçun dedi. Sonra biz uçtuk. Sonra aşağı bundan haberi var, benim yok tek. Sonra hayatta kalmayı bir yaptığı yere düştüm.
Ve öldük arkadaşlar. Ben de öldüm. Ben böyle bir şey yapacağını biliyordum.
Üstü sana hazırlıyoruz.
Ama bu kadar abartarak yapacağını bilmediğim için. Ama akşam ve zombiler gelecek.
Sen kaç? Aa, 6 tane yünüm var.
Benim de var. 3 tane de bende var.
Tamam, bende 6 tane var. 3 tane tak yapabiliyoruz.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Benim telefon çok sıcak oldu. 17 dakika oldu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 20 çok yaklaştık. Bari evimizi bitirseydik.
Artık diğer bölüme kaldı.
3. bölüm arkadaşlar, evet. 3. bölümde bilmiyorum ne zaman atarız.
Telefonu ısıtıyorum ya. Akşam sana belki atabiliriz arkadaşlar. Belki şimdi yaparız hemen.
Evet arkadaşlar şu an bilmiyorum. Aa, örümcek geldi arkadaşlar. Tam da ip istediğim zamanlardan biriydi. Yes, tam istediğim ip sayısı çıktı. <coughs> Arkadaşlar bu arada. Aa, arkadaşlar kilim şey yapabiliyorum ama yeter.
Telefonu ısıttım. Ay soğuttum biraz. Damis. Geliyorum aşağıla.
Gel Umut. Arkadaşlar evimize tavuk da girdi. Gerçekten bu tavuklardan benim.
Tavuğu besleyelim dur.
Ay evet. Bende tavuğum var Umut ama bir tane daha tavuk getirmemiz lazım.
Neden?
Çünkü bir tane tavukla neyi çoğaltacağız?
Evet. İki tane çift olması
Umut bak dikkatli girip çık, o tavuğun adı ne olsun?
fıstık oldu.
Tamam. Hem de arkadaşlar yemim de var. Fıstık ne yapıyorsun fıstık?
Ama kız mı erkek mi nereden biliyor?
Kız olsun.
Erkek bulursak da onun adını sonra düşünürüz. Arkadaşlar şu anlık bunun adı Fıstık.
Tohum arıyorum ben.
Bende var ama bir tane var.
Tamam sen onu verme, onu evden kaçırttırma.
Tamam sen sadece bir tane tavuk bul.
Tamam tohumla getireceğim ya. Aa bende ip var doğru.
Bende bir tane var. Ney var? Ha tasma.
İp iki tane. Tasma işte.
Tamam tasmayla getir.
Sabah yapsana.
Sabah zaten yağmurlu.
Ay yağmurlu yağmur kapatsana.
Ama onun sonra baga giriyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Kaplumbağa deden.
Kaplumbağa dedi.
Kaplumbağa kaşık.
Arkadaşlar 20 dakika <coughs> 2 dakika kaldı.
Yo. Yo bir dakika kaldı.
Sen de öyle. Arkadaşlar gerçekten emeğimiz büyük.
Hemen benim tavuk bulmam lazım.
Evet arkadaşlar Umut tavukları birazcık uzatabiliriz. Umut tavuk bulana kadar veya ben bu evi yapana kadar.
11 ve 5 dakikaya kadar olsun.
Ben belki daha fazla, belki daha az. Arkadaşlar birinci bölüm çok eğlenceliydi. Bu da çok eğlenceli gerçekten.
Bak 25 dakikaya kadar olsun.
Tamam Umut ama 5 dakika içerisinde, 6 dakika içerisinde bulman gerekiyor.
Tamam bulurum ya.
Arkadaşlar kimler benim gibi? Arkadaşlar siz okulunuz nasıl? Benim okulum çok iyi ama senin okulun nasıl?
Çok iyi ama her gün bizim sınıftan birisi dövülüyor. Dövülüyor. Ya birisi dövüyor onu.
Ama arkadaşlar ya Umut atma. Umut atma.
Atmıyor.
Umut atma. Umut atma.
Atmıyor.
Arkadaşlar.
Tamam şaka yaptım ya.
Şakayı da kakayı çevirme ya.
Benim ben. <laughs>
Tamam şimdi birbirimize laf atmayalım. Zaten bu da YouTube dünyasında arkadaşlar ne kadar geniş bir dünya olduğunu zaten biliyorsunuz.
Abi.
Arkadaşlar kimler benim gibi yataktayken tabletime telefonumla oynamayı çok seviyorum.
Git getir.
Siz de öyle misiniz?
Benim telefon aşağı 12 tablet.
Arkadaşlar ama telefonum da var.
Evet.
Ama artık yok.
Vardı artık ya.
Kırmızı bir tane vardı.
Allah.
Ama yani kendisi kırmızıydı gerçekten. Çok güzel bir telefondu ama artık <laughs> yok arkadaşlar.
5 dakika kaldı.
<laughs> Çok garip evet.
Benim bugün kadar
Umut. Arkadaşlar ben evimi bitirdim aslında şu an kapatabilirsem 20 dakikadaydı ama Umut dedi ki ben tavuğu bulayım öyle kapatalım.
ama tavuk bulamıyorum.
Dedim tamam bulamıyorsan gel.
Tamam bay bay ya. Sakın yaptım.
Hayır gel yanıma gel yanıma gel. <clears throat> Arkadaşlar Umut yanıma ışınlayayım beraber kapatalım.
Ama
Çok güzel bir dans yapacağım.
Disco batti batti.
<coughs>
Bana Marmelat TV'ye abone olmayı unutmayın.
Hadi arkadaşlar.
Allah.
Marmelat.
Marmelat TV.
Ha, evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar. Umut, ben de sana bakayım bekle birbirimize. Tamam hadi Umut yap. Arkadaşlar.
Uhu. Uhu.
Bu Umut hadi sen de yap. Hayır sen de benim gibi eğil kalk. Bir de kafanı çevirebilirsin.
Yo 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 yo.
Evet arkadaşlar.
Yo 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 yo.
Bu bölümün de sonuna geldik.
Yo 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 yo. Yo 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 yo.
Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi.
Bana bir baksana.
Umut'a bakalım biraz.
Dur. Woohoo!
Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Dur. Bir dursana dur.
Görüşürüz.
Evet, bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Ama bıyığıma bak. Burada bıyığıma bak.
Hadi arkadaşlar bay bay. Öptüm sizi.
Bay bay.
Sen de öp Umut.
Bay bay, beyninin işine gireceğim. Bay bay.
Arkadaşlar bir dakika Ay Umut yanlışlıkla sana buldum pardon. Arkadaşlar çömeldim, kapattım.